Merhaba arkadaşlar, ben Berat Eymen. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz tahmin edin. Oyun oynuyoruz, bilmece oynuyoruz. Neler diyorlar? Halk arasında hangisinin paylaştık, paylaştıkça çoğalacağını söylenir? A. Şefkat, B. Sevgi. Sevgi. Doğru bildim. Ee, yemek yapmak, diyet yapmak kişilerin ara sıra yedikleri, yedikleri kararlarını, yiyeceklerinin ne kadar yeme niyetlerindir. A. Basamak, B. Yolluk, C. Uy uykuluk, D. Kaçamak. Diyet yapmak ne olabilir ki ya? Uyku olamaz, yolluk da olamaz. Ya A ya B. İki şık olanları seçeceğim. Bak ne dedim? Kaçamak olamaz. B aman A'sı. Nasıl? Nasıl ya? Hani üflesek üflesek uçağının sözü nasıl insanlar söylenir? Tembel. A. Tembel. B. Da, dalgın. C. Acemi. D. Zayıf. Tembel. Ben nasıl ya? Hmm. Hangi içecek anlamında kullanılan bir sözcüktür? A. Meşrubat, B. Garnitür, C. Çeşni, D. Çerez. Ya nasıl ya? Hmm. Kendisine karşının dişli eden kişilerin hangisi dişleri uzun olur? A. Ön dişleri, köpek dişleri. Ön, ön dişler tabii. Ha, doğru bildim. Devam edelim.
Herhangi bir konuda ileri düşünmek, dikkatli kavram kavramını ifade eden kelime hangisidir? A. İhtiyaç, B. İhmal, C. İhtimal, D. İhtisam. A. İhtiyaç. Doğru bildim. Üçüncü sorumuza geçelim. Hangi erkek ismi kolay telaffuz etmek için yaygın olarak ağzı yazıldığından farklı şekilde söylenir? Oktay, A. Oktay, B. Tevfik, C. İsmet, D. Arif. Bu ne lan? B. Ha, bu, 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 B yapıldığını gösterip. <clears throat> Diğer dördüncü sorumuzda kıyafetlere yapılan be, beden tal, tara, taratma işlemine terziler arasında hangi isim verilir? A. Pes takmak, B. Kalıp çıkarmak, C. İlik takmak, D. Piko takmak. Ben C diyorum. Bana yeter artık ya. Yeter, yeter. Ya yeter, yeter, yeter. Bıktım. Bu ne? Bu ne? Çık ya. Dördüncü. Bilmiyorum ya. Kötü durumda olan bir kişiye karşı duyulan üzüntü ve, ve acıma duygusu hangi sözlerle ifade edilir? A. Ma Masufiyet, B. Kab kibir K kibir, C. Merhamet, D. Hasret. Merhamet lan. Hey. Hemen geçelim. Bir konuyla ilgili hiçbir bilgisi ol olmamak duruma yabancı kalmak anlamında benzetme hangisidir? Aman sulusu, Hint kuması, Japon kuması, Frans, Fransız. Bakalım A, ne yazacağız ki şimdi? Benzetmek. B. Beşinci Bana Can yoldaşı anlamında gelen gelenek şeyler için kullandığımız söz hangisidir? Hayat arkadaşı, silah arkadaşı, dost canlısı, aile dostu. Hayat arkadaşı. Evet, bildim sonunda. beş, beş yüz T L çıkalım. Eskiden sözlü ya da yazılı sınavlardan ne ad verildi? A. Vizite, B. Yoklama, C. İtime, D. Kanaat. B. Yoklama. Evet. Buradan gelen halk arasında hayatta azla yetim yetinmeyi ifade etmek için kullanılan söz hangisidir? Bir A. Bir lokum lokma bir fırta, B. iki dirhem bir çeviri, C. Bir tasla iki kuş, D. Bir rapla boyu. Soruyu tekrardan oku, okuyorum. Halk arasında hayatta azla azla yetim yet, yetinmesi ifade etmek için kullandığımız söz hangisidir? Bir tasla iki kuş. Yeter oldu.
Hey and so on. You see, I put this accuracy on the brand.
on bin lira kadar.
There will be an extra button in the game.
Ne diyorum baba?
Try it. What? No. My gamblers can't pull it out. How to do?
Saçma saçma oyun yapıyorsunuz. Bir, bir kere daha oyunun mesela hallederiz. Sorumuz tekrardan geldi. Anneler okula giden çocuklarının için hangi dilekte bulunur? A. Allah müstahakını versin. B. Allah zihin açıklığı versin. C. Allah sevgi, sevdiğini bağışlasın. D. Allah bildiğini gibi yapsın. B. Allah zihin açıklığı versin. beş yüz lira cepte. Hangi bir yiyecek adıdır? Laf salatası, ekmek teknesi, yer alması, peynir gemisi. Ekmek teknesi. Ekmek teknesi. Nasıl yer alması oluyor acaba? Onu canlı yayında onu konuşuyoruz.
beş yüz, beş yüz T L'lik soru çok güzel. Bu lezzetli anlamında kullanılan kelime hangisidir? A. Aferin. B. Nefis. C. Tebrik. D. Yası, yasasın. Um, ben şunu basayım. Herkes B diyor. Ben de B diyecektim ama. Tamam. Bin lira sorumuza geldik. Eskiden açık havada film izleyen sinemalara ne ad verilirdi? Kapalı çise, seyir sineması, yazılı, yazılık sinema, halk matinesi. Ya ne bileyim ya, ben eskilerde kalmam. Yazılık sinema, kapalı, kapalı şey çünkü yazılı sinema. Ya yazılık sinema diyor, sinema mı? Aa! Sinirlendim ya. Atla. Bir soru daha bileceğim, ondan sonra kapatacağım. Türkiye'de şoförler özellikle hangisini gördüklerinde öndeki aracı um, uyarmak için kornaya basarlar? Trafik polisi, yaya geçidi, kırmızı ışık, sarı ışık. Ben D diyorum, bakalım bu ne diyor? D. Ne dedim? Açtan diyor ya. Açtan. Tüm filmlerde zengin erkekler sabah kalktıklarında üzer, üzerlerine ne giyerler? Rap, do, sambır, beyaz önlük, çizgili pijama, kaftan. Ya ben bilmiyorum ki bunları. İki eksi, beyaz önlük. B diyorum ulan. Yan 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 yan. Yeni bir başlangıç yapmak için farklı bir yola girmek anlamında kullanılan söz hangisidir? A. Köprüleri yıkmak. B. Kanat çırpmak. C. Kuyu kazmak. D. Balon uç uçurmak. İki eksi. Tamam. Kanat çırpmak mı? Balon çırpmak mı? <gasps> Güvenmiyorum kendime. Güvendim. Bin lira şuraya geçelim. Eczacı doktor gibi mesleklerin geceleri çalışana hangi ad alınır? A. Nöbetçi. B. Can kurtaran. C. Mufaz, muhafız. D. Seyyar. A. Tabii ki nöbetçi. Nöbetçi doktor.
Çizgi romanlarda ve karikatürlerde uy- uyulan kişiler aç, kaçı, kaçırmakta oldukları ses hangi harfin alt alda yazılmasına gösterir? Ya ne bileyim ben aldık bunu ya. Söyle de tamam. Çünkü bilmiyorum ben bunu. Bunu da bilemem yani. Leb, leblebi hangisinden yapılır? Baklava, nohut, buğday, bezelye. Bezelye olmaz. Bu nohut. He. Beşinci sorumuza geçelim. İlk defa buraya kadar geldim. Bunu kazanırsam ilk. Neredeyse her evde bulunan balkonlarda sıklıkla zeytinyağı kutuları içinde yeti, yetiştirilen tüylü yaprakları sak, saksı bitkisi bitkisi hangisidir? A. Sardunya, B. Begovis, C. Minazo, D. Kemal Kemalya. Ben bunu bir arttırmak istiyorum. Evet, sağ diyorsa güzel diyelim. Geçtik. Devam edelim. Basına renkli kuş tüyleri katıp kolanı yana açarak ileri bir ileri bir geri gidip kıvrak fitüller yapan bir hangisi dansı yapıyordur? A. Salya, D. Bunala, B. Bunala, C. Şirkati. Ya ben bunları bilmiyorum ki. İ değil. Bunu düzgün seçmem lazım. Samba ne? Salla.
Ben de bir mezarlık gördüm rüyamda.
Bana ne oğlum?
Aşık cesetler.
Atla. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. beş bin lira.